Merhaba arkadaşlar, bugün teğet ve normal denklemi ile alakalı soru çözümü yapacağız. Karşımızda verilen soruda şunu söylemek istiyor. Y eşittir fx ile verilen parametrik bir eğri x eşittir 3t kare eksi t ve y eşittir kök t parametrik ifadesiyle gösteriliyor. Bu t de 0 ile sonsuz arasında bir değer aralığına sahip. Diyor ki equation of the normal line. Normal doğrusunun denklemini bulunuz diyor. Neredeki diye soracağız tabii ki. T eşittir 4'tekini söylüyor. Evet. İlk önce şunları bilelim. Bize doğru denklemini bulmak için ne lazım? Mesela y eşittir x. Burası da y eşittir fx olsun. Bunun normali tüm şu noktadaki şey normal değil, bu teğeti. Bu olsun. Normali de bu olsun. Şu teğet, bu da normal. Şu noktaya biz A noktası diyelim. Bu A noktasının koordinatları x0'a, işte burada da tekabül eden yer y0 olsun. Bunları böyle sorularda çizmenizi sizden istemezler. Ben sadece olayı anlatabilmek adına çizdim. Evet, istenen şey normal doğrusunun doğru denklemi. Teğet doğrusunun eğimine mn denir. Normal doğrusunun eğimine de mt denir. Şimdi biz mn'nin neye eşit olduğunu biliyoruz. F türev ney? F'in türevi şöyle yazayım. Bu parametrik bir şey olduğu için f türev x'e, x0'a ya da parametrik bir denklem olduğu için şöyle yazalım. Dy bölü dx burada t eşittir 4'e. Dy bölü dx ama şeyler değerler nereden gelecek? T eşittir 4. Yani t'nin 4 olduğu noktada artık bu eğim neye tekabül ediyorsa ona veya x'e y şeklinde verilmiş bir şeyse x0 koyacaksınız yerine, bulacaksınız ama bu denklemde bulamazsınız. Evet, bu mn'e eşit değil. Ben bunu hep yanlış yazıyorum. Kafanızı karıştıracak. Bu mt'ye eşit.
Evet, mn neye eşit? Mn eksi 1 bölü mt'ye eşit. Niye? Eğimlerin çarpımı eksi 1'dir eğer şeyler arasında diklik varsa, ki normal doğrusu ile teğet doğrusu zaten birbirine dik olarak tanımlanmış doğrulardır. O yüzden eksi 1 eşit olduklarından dolayı çarpımları mn eşittir eksi 1 bölü mt, o da eşittir eksi 1 bölü dy bölü dx. Nerede? T eşittir 4'te. Her yerde eşittir de t eşittir 4'teki bize lazım. Şeyini bulabilmek için. Eğim nasıl hesaplanıyordu? Herhangi bir normal doğrusu üzerinde bir nokta belirlerseniz x'e y noktası, y eksi y0 ile x eksi x0'ın birbirine oranı size neyi verir? Eğimini verir. Eğimi neye eşitti? Teğet doğrusu için mt'ye eşittir. O neye eşittir? O da buradaki ifadeye eşittir. Şimdi biz neyi bulacağımızı biliyoruz. Biz x0'ı bulacağız. Y0'ı bulacağız. Bu x0, y0'ı nereden bulacağız? T eşittir 4'ü burada yerine koyaraktan bulacağız. Çünkü t eşittir 4 noktasındaki normal doğrusunu istiyor bizden. Evet, y0, x0'ı bulduktan sonra geriye kalan bilinmeyen ne? Mt. Mt'yi nereden buluyoruz? Eksi 1 bölü dy bölü dx'in t eşittir 4'teki değerinden. Böylece bize dy bölü dx lazım. İşte burada parametrik fonksiyonun türevi adlı videoda bahsettiğim parametrik fonksiyonla alakalı işlemi uygulayacağız ve t eşittir 4'ü yerine koyacağız. Şimdi ne yapacağımızı bildiğimize göre sırasıyla yapacağımız şeyleri bulalım. Y eşittir 0 eşittir y t'de yerine 4 koyacağız. Böylece kök 4'ten 2 elde ederiz. X eşittir 0 da xt'de yerine 4 koyacağız. 4 koyarsak ne olur? 3t kare eksi 1'den eksi t'den pardon 3t kare eksi t'den 44 gelir. 48 eksi 4'ten. Evet, y0 ve x0'ı bulmuş olduk. 44'e 2 noktası, yani burası 44'e eşit. Burası 2'ye eşit. Şu nokta. Devam edelim. Şimdi bize dy bölü dx lazım. Dy bölü dx'i nereden bulacağız? Direkt bulamazsınız. Dy bölü dt, dx bölü dt Yapacağız. X'e ve t'ye göre türevleri lazım bize. Evet. Şeyin x'e göre türevi nedir? T'ye göre türevleri lazım. Y'nin t'ye göre türevi nedir? Kök t'nin türevi. D kök t'nin t'ye göre türevi bölü d 3t kare eksi t'nin t'ye göre türevi. Kök t'nin t'ye göre türevi 1 bölü 2 kök t'dir. Bunun türevi ise 6t eksi 1'dir. Evet. Burada dy bölü dt t eşit, pardon, dy bölü dx sin t eşittir 4'teki değerini bulmak istersek 1 bölü 2 kök 4 bölü 6 çarpı 4 eksi 1'den. Bakın bu bir bölüyü aşağı yazmak akıllıca olur. Çünkü kafa karışıklığı oluşturacaktır. 2 kere 2 4. 1 bölü 4 burası. 1 bölü 4 çarpı 1 bölü 6 kere 4 24 eksi 1 23 eşittir 1 bölü 92 elde ederiz. Bu 92 değerini nerede yerine koyacağız? İşte burada yerine koyacağız. Bu 92 değeri neye eşittir? Bu 92'nin değeri t eşittir 4'teki mt teğet doğrusunun eğimini veren türev ifadesidir. Böylece mt eşittir 1 bölü 92 olur. Mn ne eşittir? Bunun eksi 1 bölüsüne eşit olduğundan dolayı eksi 92 y eşit olur. Şuradaki denklemde yerine koyarsak y'ler farkı bölü x'ler farkı y eksi y sıfırımız neydi? 2'ye eşitti. X eksi x sıfırımız neydi? 44'e eşitti. Eşittir. Eksi 92. Buradan y eksi 2 eşittir. Eksi 92 x artı 92 çarpı 44. Böylece y eşittir 2 artı 92 çarpı 44 eksi 92 x. İşte bu bizim neyimiz?
Doğru denklemimiz. Normal doğrusunun denklemi. Mesela teğet doğrusunun denklemini isteseydi o noktada ne yapacaktık? Bu sefer de y eksi 2 y x eksi 44 yapacaktık. Eşittir 1 bölü 92 diyecektik. Eksi 92 yerine 1 bölü 92 diyeceğiz. Böylece y eşittir y eksi 2 eşittir 1 bölü 92 x 44 bölü 92 eksi 44 bölü 92 o da eşittir y 2 eksi 44 bölü 92. Şurada da şurayı şöyle bir ifadeyi almak daha güzel olabilir. Artı 1 bölü 92x olarak bu da teğet doğrusunun denklemi olacaktı. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere demeden önce şöyle bir olayı toparlayan bir şekilde göstereyim. Evet, sonraki videolarda görüşürüz.